iki bin beş yüz yıldır yağmur, çamur, kar demeden yanan o ateş var.
Evet, şimdi bu ev satılıkmış.
Ama fiyatta bayağı bir esnekler aslında. Birazcık da teklife göre ilerleyeceğiz.
Türkiye'nin en güzel kasaba ve köylerini gezdiğimiz Kasabada Yaşam'ın yedinci bölümüyle.
Çıralı Olimpos'tayız.
Bu kasabanın en güzel yanı doğa, deniz ve tarih yan yana.
Ve tarih. Ve bu köyün bir de iki bin beş yüz yıldır hiç sönmeyen bir evet, yanar taşı var. Ee, Çıralı'ya geldiğinizde, Olimpos'a geldiğinizde yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık yürümenin ardından doğa harikası bir yer göreceksiniz.
Ve böyle ormanın içinden çok güzel bir yoldan yürüyorsunuz.
Evet.
Müthiş bir egzersiz oluyor aynı zamanda.
Evet.
Tepeye çıktığımızda da e, ben çok heyecanlıyım. Yani hiç sönmemiş olan bir ateş nasıl olabilir?
Da, daha... Evet.
E, göreceğiz.
Onu göreceğiz. Hazırsanız yola çıkıyoruz ve devam ediyoruz. Buraya giriş ücreti de kişi başı yüz T L. Kırmızı beyaz çizgiler var. Bu çizgileri takip ederek yoldan yürüyebiliriz ama burada görmüş olduğumuz yolda biraz taşlı. Ona göre ayakkabı giyin. Terlikle falan gelirseniz zorlanabilirsiniz. Ve yanan kayalara geldik. Taşa geldik sevgili dostlar. Bakın şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Bizimle birlikte çocuklu bir aile de geldi. İki tane çocuğu var. Ve bir tanesi çok da küçük. Ee, zor yürüyor. Yavaş yavaş belki de kırk beş elli dakikada buraya çıktılar. Yani burada aslında anlatmak istediğim olay şu. Sen de çok iyi biliyorsun.
Evet.
Yani bir çocuğunuz var, çocukla gezilmez, işte çocuk büyüyene kadar bir şey yapılmaz gibi bahanelerin arkasına sığınmaktan vazgeçelim. Çünkü bizim en çok gözlemlediğimiz şey ne?
Bütün yabancı aileler, bazı Türk aileler de çocuklarıyla artık böyle tırmanışlara geçiyor. Bence siz de cesaret edebilirsiniz. Dinlene dinlene gelirsiniz. Biz on beş dakikada geldik buraya. on beş yirmi dakikada. Onlar gelmiştir elli dakikada, yani ne olacak, hiçbir şey olmaz. Sonuç hep beraber burayı tecrübe etmiş oluyorlar.
Sonuç görüyoruz. Evet, şimdi yanan, e, taşlara doğru gidiyoruz. Buranın tabii birkaç tane hikayesi var. Birazdan anlatacağım ama şuradaki ilk yanan ateşe doğru, kayaya doğru geldim. Çok az kaldı. Bakın. Evet.
Görüyorsunuz. Evet sevgili dostlar, ulaşmamız gereken yere ulaştık. Yanımda iki bin beş yüz yıldır yağmur, çamur, kar demeden yanan o ateş var. Ve bu ateşin yan tarafında da uyuyan bir kedi var. Yerini biliyor kış aylarında. Valla ben de kedi olsam burada yaşardım. Çünkü gelen giden de var, yiyecek içecek de bırakıyorlar. Bakımlı da bir kedi gördüğünüz gibi. Bu ateşin şöyle bir hikayesi var. Aslında mitoloji, jeoloji, tarih ve bilimin aynı noktada buluştuğu yer diyebiliriz. Metan, etan, hidrojenle ve oksijenin buluşmasıyla oluşan bir gaz. Yani aslında doğal gazın oksijenle buluştuğu yerde yanan ateş. Buraya insan eli değmemiş. Doğal, yani tamamen kendiliğinden oluşan bir alan. Yani Türkiye'de öyle yerler var ki biz de gez gez, gör gör şaşkınlığımızı ifade edemiyoruz. Yüzümdeki şu gülümsemeyi görüyorsunuz. İşte bu e, toprağımızın, vatanımızın ender özelliklerinin buluştuğu yerde kendimizi bulduğumuzda mutlu oluyoruz. Sen nasıl hissediyorsun kendini?
Türkiye'de böyle bir yer olması gerçekten, ya Türkiye'de her şey var, çok değişik değil mi?
Evet.
Hani bu gerçekten insanı çok şaşırtıyor.
Yani
Yani alev alan bir kayamız bile var.
ve şey,
<laughs> Bir de mitolojik anlamda canavarın gözyaşı mı dedin buraya?
e, canavarın nefesi, e, girerken nefesi, yani bu nefes e, anlamına geliyormuş mitolojide de.
Nefreti, nefesi.
Canavarın nefesi, hani huf, üfleyen canavarlar vesaire var ya.
Ha, üflüyor. Ha, ejderhanın nefesi.
Değil ama e, medeniyet yaşamış e, zamanında. E, buradaki hemen karşıya bak, deniz gözüküyor. Buradaki korsanlar ve e, limana yaklaşmak isteyen gemi kaptanları buradaki ateşten buranın Çıralı Olimpos olduğunu anlıyormuş. Yani deniz feneri aslında dünyada ilk kendiliğinden doğal yanan ateşten oluşan bir deniz feneri de olarak kabul ediliyormuş. Nasıl?
Çok güzel.
Ya bir sürü anlamı var.
Çok güzel.
Yani bakılınca mutlu.
Herkes bir anlam yüklemiş. Belki de her yüzyılda bir anlam.
Evet, işte bence belki her yüzyılda, belki her bin yılda bir anlam oluşturmuş ama herkesin ihtiyacını karşılayacak bir özellik olarak görünüyor bakıldığı zaman.
Bu arada
It's amazing because it is natural fire. It comes out of the earth and it's uh, really warm. I didn't think it was uh, this warm. And when you look and you have the view on the sea.
Çıralı, yani hayallerin ötesinde bir köy. Gerçekten sevgili dostlar, dağlarıyla, denize paralel evleriyle, bambaşka bir atmosferiyle, bazen Tayland, bazen Bali, bazen bir, bir taraflarda İsviçre'yi anımsatan bir yerden bahsediyorum size. Burası öyle bir yer ki hemen yan tarafında Olimpos antik kenti ve Olimp-, Olimpos plajı var. Çok yakın, ortalama yürüyerek on dakikaya ulaşabiliyorsunuz. Buraya geldiğinizde kendinizi inanılmaz huzurlu hissedeceksiniz. Sahilinde yürüyebilirsiniz, doğa yürüyüşü yapabilirsiniz, dere kenarından yürüyebilirsiniz.
Her şeyi var. Nehri bile var sevgili dostlar. Antik kentleriyle güzel bir köyden bahsediyorum. Burada yaşayan insanları neler bekliyor? Biraz ondan bahsedelim. Burası Antalya'ya bir saat on dakika uzaklıkta bir yer. E, yolu bayağı güzel. İnerken de çıkarken de problem yaşamıyorsunuz. Buradan Demre'ye de yine e, bir saat uzaklıktasınız şehir merkezlerine. Burada hastane yok. O yüzden en yakın yarım saat kırk beş dakika yolda ilerlemeniz gerekir hastaneye ulaşabilmeniz için. Huzurun adresi. Yani gerçekten Antalya'nın en huzurlu, görsel, görsel olarak da en güzel köylerinden bir tanesi.
Bakın şimdi Türkiye'nin her yerine kar yağdı şu anda. Ve bakın görüyorsunuz güneş var, sahildeyiz, yürüyoruz. Evet, hafif bir serinlik var ama güneş bizi ısıtıyor şu anda. Yani böyle bir yer burası.
Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz sahilde belli dönemlerde karette karettaların yumurtlama alanı. Yani doğanın içerisinde bir yer ki böyle düşünebilirsiniz. Karette karettalar buraya yumurtalarını bırakıyor ve belli zamanlarda sahile giriş yasakları bile, bile var. Onların rahat rahat hayatlarını devam ettirebilmeleri için. Hemen karşıma çeviriyorum, gösteriyorum. Bakın dağların arasında insanların vakit geçirmeye geldiği, bakın bugün günlerden cuma ve insanların vakit geçirmeye geldiği bir yer. Şöyle hemen etrafa dönüyorum bakın.
Kafeler.
Kafeler, restoranlar, sahil kısmında kocaman bir sahil. Yani şöyle söyleyeyim, minimum iki buçuk üç kilometre.
Sırada Olimpos Antik Kenti var. Antik kente doğru yürüyoruz. Sahilden sonra sağa döndüğünüzde böyle çok güzel bir gölle karşılaşıyorsunuz. Ve gölü takip ederek yürümeye devam ediyorsunuz. İnanılmaz huzurlu. İnanılmaz. Kahveci mi yaptılar? Ay müthiş. Burası tam kahve içmelik bir yer gerçekten. Ve sağ tarafımızda da antik kent. Bakın.
Kolay gelsin.
Başladı.
Müze kartımızı.
Müzekart'ta giriş yapacağız. O kadar güzel ki sağ tarafınızda antik kent, sol tarafınızda akan bir göl, nehir, arkanızda deniz, önünüzde dağ. Yani yanınızda. Yani daha ne kadar keyifli bir yol olabilirdi bilmiyorum.
Bu görmüş olduğunuz taşların altı full mozaik arkadaşlar. Mozaiklerin bozulmaması için en alta nem bariyeri, onun üstüne yalıtım. Bak bu yalıtım karavanda da var. Yanmaz kalıtım. Onun üstüne de gördüğünüz çakılları dökmüşler ve burası gördüğünüz gibi her yer mozaik. Açılsa belki de dünyanın en güzel mozaiklerinden olabilir. Bak burası da devam ediyor. Burası da devam ediyor.
Burada müthiş bir görüntü olur bu arada.
Burada da yine e, tabii yine bir havuz var. Burası su kanallarının olduğu yer. Üstünde gezdiğimiz yerlerin tamamı mozaik.
Evet, baksana.
Görüyorsun.
Taş taş dökmüşler her yer.
Evet. Kedi evet. Bakın şu alanda görmüş olduğunuz mozaikleri görüyorsunuz değil mi? Bunlar hep mozaik. Yani bunlar temizlenip yıkandığında bambaşka.
Ve Allah bilir nasıl resimler, şekiller var üstünde.
Hiç bilmiyoruz ama şu an bu yapılan şey çok doğru. Çünkü üzerine basarak gezilse mozaiklerin hiçbir anlamı kalmaz.
Zaten her yerde de kamera var bundan dolayı.
Evet. Şuna bakar mısın? Palmiye ağaçlarının altında sarı bir ev, arkası orman yolu. Böyle bakın burası, yani buradan giriyorsunuz. Şu şekilde dağların şöyle bir bahçesi de var aşağıya doğru. Ne kadar uzunluğunu da bilmiyorum ama şöyle hemen yolu bu şekilde bakın karavanla durduk.
Evet.
Yolu da burası. Bir de komşunuz var şurada.
Şimdi fiyatını öğrenelim bakalım ne kadarmış.
<laughs>
Şimdi bu ev satılıkmış. Böyle ormanın içinde, arkası direkt orman, önü orman.
Denizde dört kilometre.
Denize dört kilometre.
Emlakçı koymuş da.
İyiyim, teşekkür ederim. Biraz önce bir görüşmedeydim de açamadım.
Tamam, so- sorun değil.
Buyurun beni. Nereye?
E, biz Çı- e, Çıralı'da e, hemen aşağıya inerken e, orada bir ev gördük.
Hı hı, hı.
Satılık yazıyor.
Evet. Şimdi orası iki bin beş yüz metrekare tapulu arsası var. İçinde de dubleks, hatta tripleks bir evi var.
Tamam.
Kendisi yıllardır kullanıyordu babaları. İşte vefat etti beş altı ay önce.
E, satıyorlar. Şimdi hep yetişmiş ağaçları vesairesi çok geniş yani içerisi.
Evet.
E, ve şu anda biraz fiyatta tabii piyasadan kaynaklı e, şey yapıyorlar oradaki komşular. kırk beş milyon lira diyorlar ama ama fiyatta bayağı bir esnekler aslında. Birazcık da teklife göre ilerleyeceğiz.
Anladım. Şu an doğru anladım değil mi?
E,
kırk, kırk beş milyon teklif.
yani ilanda öyle dediler. Biz bu fiyatı etmeyeceğini söyledik ama e, bir, bir şey yapalım dediler.
Aha.
Galiba oradaki komşular vesaire onlardan aldıkları yanlış bilgi veya da bilgiyle böyle bir durumda.
Hı hı.
Ee, bir bakın ama eğer düşünürseniz teklifler açık yani açıkçası.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Siz de sağ olun. Sağ olun.
kırk, kırk beş milyon T L istiyorlar.
Diyor ya.
Ee, iki buçuk dönüm, iki buçuk dönüm bir arazi için kırk, şey, arazi içerisinde dubleks, triplex bir ev.
Biz en fazla
Yani bugünkü maliyetleri düşünürsek, e, bir önceki arsada, satılık arsada dokuz milyon dedi. Onu yedi milyon, sekiz milyon gibi bir rakama alıp içerisine beş altı milyonla lüks bir ev yapıp toplamda on beş milyona, e, hatta onun iki katı arazi değil mi? Yani biri iki buçuk dönüm, diğeri dört buçuk dönüm.
ama bunda sanırım tapu var.
Tapu var.
Diğerinde evet.
Tapulu. Bizim arsa da tapulu. O, ben bu evin de imarlı olduğunu düşünmüyorum çünkü o bölgede imar yok.
Ha, öyle mi?
Evet.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir tane e, sahibinden arsa diye bir ilan gördük de yolda giderken, Çıralı'ya inerken.
Evet.
Kaç metrekare arsanız? Ne tarafta bir de?
Dört buçuk dönüm.
Dört buçuk dönüm.
İçinde meyve ağaçları var. Böyle portakal gibi.
Tamam.
Ee, düz bir yer. İçinde su çıkıyor. Bayağı bir var yani. Ne kadar istersen su, suyu var. Yola yakın.
Şey, kadastral yolu var değil mi? Yani yol yola yol giriş.
Var var var. Şu anda içine kadar kazastro yolu var.
Tamam. Tamam. Ne kadar düşünüyorsunuz fiyat olarak?
Zaten içinden geçiyor. İçi, içinden geçiyor. Dokuz buçuk diyoruz oraya.
Dokuz buçuk milyon.
Ha.
dört bin beş yüz metrekare.
Yok, dört bin beş yüz metrekare.
Tamam, dört bin beş yüz metrekare.
Ha.
Ba- bahçe olarak geçiyor tapuda, doğru mu?
Ee, e, e, buralarda arazi diye geçer, bahçe diye geçer. O ikisi, ha.
Tamam. E, ise, e, ev yapa- ev yapabilir miyiz içine?
E, ben e, müteahhitlik yapıyorum yani. Ben yapar teslim ederim sana.
Tamam. Tamam.
Elektriğini, suyunu hepsi bana ait. İçinden su çıkıyor zaten.
Denize uzaklığı ne kadar? Denizli uzaklığı ne kadar?
E, deniz aşağı yukarı tahminime göre dört kilometre falan.
Tamam, dört kilometre.
Sen orada satılık levhası var. Çıralı'ya indin mi sen?
E, şey, satılık levhasının oradayım ben.
Satılık levhasından yukarıda bu yer. Hemen yukarısında.
Hemen yukarısında.
Ee, e, siz ne zamanlar geliyorsunuz? Nerelisiniz? Antalyalı mı?
Muğla'lıyız biz.
Ha, ben Muğla'dan karpuzculuk yapıyordum ben.
<laughs>
Yatağından,
Tamam, tamamdır. Teşekkür ederiz bilgi için. Yine biz bir düşünelim, size haber veririz.
He, ama bu yer e, buralarda yerin dönümü üç lira civarında ama bu düğün yapacak.
Hı hı.
E, iki lira bile gelmiyor yani.
An anladım.
Yani, yani ben yine de yardımcı olacağım yani. Sizin gibi bu, bu Ege çocuğu.
Tamam, tamamdır. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Çok sağ olun.
Hadi sağ ol. İyi günler.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Yapı izni yok ama buralarda zaten her yer bahçe olarak geçiyor dedi.
Ben sana ev yapıp veririm diyor.
Ben sana ev yapıp veririm dedi. Aynı zamanda elektriğini suyunu alırım dedi. Ee, aynı zamanda sen Ege çocuğusun, iki dönüme şey dönümü iki milyona geliyor dedi. Normalde burada dönümünü üç milyondan aşağı bulamazsın dedi. Bir sürü şey söyledi. Ya bana çok yüksek geliyor bu rakamlar ya. Yani ama imarlı bir dört buçuk dönüme dokuz milyon tamamım. İçerisine altı tane villa yaparsın. Müteahhitsindir, satarsın, kar edersin, kazanırsın. Ama imarsız bilmiyorum ya. Neyse. Kasabada Yaşam'ın yedinci bölümüyle sizlerleydik. Umarım çok beğenmişsinizdir Çıralı'yı.
Çünkü biz bayıldık.
Gerçekten huzur verici, doğayla iç içe, antik kenti, yanar taşı, yani aradığınız her şey burada var. Bir gün burada yaşama fırsatınız olursa aklınıza mutlaka sonsuz keşif gelsin.
Ya da tatil yapma.
Arkadaşlar bizim için çok önemli bir nokta var. Hemen onu açıklamak istiyorum. Bizi takip eden dostlardan yüzde yetmişinden fazlası televizyondan izliyor. Bu çok güzel bir şey. dört K izleyebiliyorsunuz. Ama televizyonda beğen butonuna basıp yorum yapmak çok zor geliyor biliyorum. Ama bizim için şöyle bir beğen butonuna basıp hype ve yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Çünkü ciddi emek var.
Ve Kasabada Yaşam serisinin devamlılığı sizin beğenilerinize bakıyor açıkçası. Siz ne kadar beğenirseniz biz de sizin beğeninize göre bu seriye devam edeceğiz.
Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar. Antalya'daki kasabaları çekmeye devam edeceğiz. Sonrasında
Muğla kasabalarına geçiyoruz.
bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.